Evet arkadaşlar, bugün size G D E uygulamasını tanıtacağım. Bu uygulama ne işe yarıyor? Bu uygulama diskinizi tarayarak içinde ne olduğunu ayrıntılı bir şekilde bulmanızı sağlıyor. İçinde yer kaplayan dosyaları, klasörleri göstermeye yarıyor. Şu an uygulamamızı açalım. Uygulama bu şekilde. Üstüne tıkladığımızda analiz ediyor içindeki her şeyi. Ondan sonra bize çıktısını veriyor. Şuradan mesela Windows'un kendisi neredeyse yirmi gigabayt yer kaplıyormuş. Onun dışında burada farklı dosyalar var. Kullanıcı üç buçuk gigabayt yer kaplıyor, data falan. Aynı şekilde diğer diskler için de bunları yapılabilir. Bu nerede işimize yarar? İç içe geçmiş dosyalar içinde yüksek gigabaytlı, sizin eskiden gözden kaçırdığınız veya sakladığınız yüksek gigabaytlı dosyaları bulup silmenize yarar. Diskinize alan açarsınız veya Chrome'dan bir şey indirdiniz, görmüyorsunuz. Zamanında elli gigabayt, altmış gigabaytlık ama Windows'un içi karışık, bulamıyorsunuz. Bunun sayesinde bulabilirsiniz. Veya diğer harici disklerde de aynı şeyi yapabilirsiniz. Güzel bir uygulama, ben bayağı kullanıyorum. Siz de bakın, işinize yaradığı zamanlar olur. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler.